Fun Life Elem'den hepinize merhaba arkadaşlar. Uyurken video nasıl çekilir? Size onu gösteriyoruz. Miraç Bey bugün yoğun bir günün ardından şöyle geriden bir alayım. Böyle yamulmuş durumda, kendinden geçmiş bir halde uyuyor gördüğünüz üzere. Sevimliliğe bir bak. Arkadaş 86. rüyasını görüyor şu anda muhtemelen. <clears throat> Libanur Hanım da şu anda kendinden geçmiş halde, onun da yatağına doğru bir gidelim. Onu da size göstereyim. Bu Pokemon'ların yüzünden biz bugün çekmemiz gereken videoyu çekemedik. Haliyle ben de aklıma geldi, size uyuyan güzelleri göstereyim istedim. Şimdi Libanur Hanım'ın odasına doğru gidiyoruz. Şöyle geliyorum. Libanur Hanım da muhtemelen Miraç 86'yı görürse Libanur 116'yı falan görüyordur. Çünkü bu Pokemon Miraç'tan da önce uyudu. Bu hanımefendi de şu anda uyur vaziyette. Kendinden geçmiş. Libanur. Baksana bir. Bak babam. Bak babam. Bak bakın bana. Bak bakın. Uyurken bile videoda oynatabiliyorum bunları. Gördüğünüz üzere. Bir el sallasana. Evet arkadaş 116. rüyasında sizinle video çekiyor. Uyurken bile paylaşıyor. Paylaşmak çok önemli. Libaş. Libanur da yamulmuş bir halde. Gördüğünüz üzere. Video çekmek lazım. Ama gördüğünüz gibi Pokemon'lar uyuduğu için biz bugün maalesef videomuzu çekemedik. Ben de böyle bir çözüm buldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize iyi geceler.